Atatürk'e hayranlık ve eserlerini hakkıyla değerlendirme çabalarını anlatmaya çalışacağım.
10 Kasım'da ise Ankara Arı Sineması'nda Atatürk üzerine bir konuşma yaptı. Bu halk önünde yaptığı son konuşmaydı.
918 mütarekesinden sonra Atatürk kurulan hükümette kendisine bir vazife verileceğini tahmin ediyordu.
Atatürk'ü anlatırken kendi yaşamının labirentlerinde geziyordu sanki.
Seferberlik ilanı ancak Atatürk'ün resmen
Son nefesine kadar onu yalnız bırakmamıştı. Her 10 Kasım'da siyah takım elbiselerini giymiş, İstiklal Madalyası'nı göğsüne takmış, erkenden Anıtkabir'e koşmuştu. Kortejin hazır olmasını beklerken nöbetçi askerlerle sohbet eder, hatırlarını sorar, sonra nöbet tutar gibi kabrin sütunları arasında gezinirdi. Hatta bir seferinde garip bir ön seziyle belki, kısa bir süre sonra kendisinin gömüleceği yeri arşınlamış, adeta kendi kabrini ziyaret etmişti. Sonra da gelip bir iskemleye oturmuş, beklemeye koyulmuştu. O an şehir, kabir ve paşa baş başaydılar. Oturduğu iskemleden şehri süzerken bütün o idam fermanları, savaş meydanları, devrimler, isyanlar, ihtilaller, suikastler, dar ağaçları, parıltılı üniformalar, heyecanlı kalabalıklar, öfkeli nutuklar, çizmeler, kalpaklar, fraklar geride kalmış gibiydi. Sonunda bir gece Mevhibe Hanım'la baş başa kaldılar. Mevhibe Hanım baygın yatan paşasının elini avuçlarının içine aldı, ayılmasını bekledi. İnönü gözlerini açınca eşinin gülümseyen yüzüyle karşılaştı. Normalde o saatlerde yemek masasının üzerine yeşil çuhayı serer, bezik oynarlardı. Paşa eşine hayatı boyunca hitap ettiği deyimle seslendi son kez. Hanımefendi dedi, elimde 3 as var, 4. as da gelecek ve oyun bitecek. Mevhibe Hanım'ın gözyaşları kucağına düştü. 4. as, ölümü simgeleyen maça asıydı.